Hadi gelin hep birlikte söyleyelim bu şarkıyı. El ele ve beraberce öğrenelim oynamayı. Çan çan diyerek, çan çan diyerek, çanlar çalarak, çanlar çalarak oynayıp güleceğiz. Hoş geldiniz hepiniz. Oynayıp güleceğiz. Hoş geldiniz hepiniz. Hadi gelin hep birlikte söyleyelim bu şarkıyı. El ele ve beraberce öğrenelim oynamayı.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bir daha duyayım. Nasılsınız? Aa, ne güzel. Ben de çok iyiyim arkadaşlar. Size bugün çok güzel bir masal anlatacağım.
Güzel bir ayak.
Evet. Şimdi masalımıza başlayalım mı?
Evet.
Başlamadan önce herkes bir çiçek olsun. Sizler tiyatro nasıl izlenir biliyorsunuz. O zaman evet. Tamam, o zaman herkes bir sessiz olsun, bir çiçek olalım. İşte tiyatro böyle izlenir. O zaman masalımız çok eski çağlarda, hatta gerçek olmayacak kadar hayali bir ortamda geçmekteymiş.
Hadi yemiş gibi yap.
Masal bu ya. O zamanlarda bu köyde dağlık bir köy varmış ve bu köyde meraklı mı meraklı köylüler yaşarmış. Bu köylüler en çok neyi merak ederlermiş biliyor musunuz?
Hadi yap yiyelim.
Bilmiyorsunuz. O zaman izleyelim de görelim değil mi?
Evet.
İzleyelim.
Ay! Çok merak ediyorum.
Ay ben de çok merak ediyorum.
Sen de mi?
Evet ben de.
Ya sen neyi merak ediyorsun?
Ben de senin neyi merak ettiğini merak ediyorum.
Ay! Emmoğlu hadi gidelim de birlikte merak edelim.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi ay çok bakıyorum.
Çok merak ediyorum ha.
Ben de çok merak ediyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördük.
Çok garip bir yer burası. Burada herkes birbirlerinin ne yaptığını ya da ne düşündüğünü merak etmekten iş yapamaz hale gelmişler. Oysa merak edilecek o kadar güzel konular varken. Mesela bir gün bir elma düşmüş ağaçtan ve bu elma niye yere düşüyor da göğe çıkmıyor diye merak etmişler ve bu sayede yer çekimini bulmuşlar. Yani bazı meraklar yarar sağlar, bazıları da yarar sağlamaz diyerek konuyu kısa kesip oyunumuza başlayalım.
Böyle meraklı olan bir köyde merakını bilimsel deneylerle kullanan ve bir Shrek diye bir çocuk varmış. Bu Shrek tamamen böyle zekasını hep bilimlerle uğraşıyormuş. Evet, Shrek adında bir çocukmuş bu.
İyi günler anlatıcı.
Aa, merhaba Shrek.
Merhaba. Bana yardım edebilir misin? Peşimde korsanlar var.
Korsanlar mı?
Evet.
Neden?
Kötü ve acımasız korsanlar.
Niye peşindeler ki?
Çünkü benim bir tane sepetim var. Onu almak istiyorlar.
Sandık mı?
Evet.
Aa, içinde ne var ki onun?
Hazine. Ne olacak? Hazine var.
Hazine mi var?
Evet.
Aa, hazine.
Ne olur bir an önce yardım edin. Bir şeyler yapın.
Ne yapayım ki ben sana?
Mesela beni saklayın. Onları da başka yere gönderin.
Saklayayım mı? Sen şöyle dur.
Böyle durayım.
Evet.
Ağaç mı olsam acaba?
Aa, bir dakika bir dakika, ben sana getireceğim bir şeyler.
Evet evet. Ağaç olmalıyım. Nasıl arkadaşlar, böyle mi dursam? Şöyle mi? Öyle, tamam, öyle durayım.
Sen öyle dur. Bak.
Bunu kafama takalım.
Evet.
Bunları da elime alayım.
Bak şöyle yapalım. Şöyle, evet. Bak böyle de yaprakların oldu.
Evet.
Bunu da böyle yap.
Nasıl? Ağaca benzedim mi?
Benzedim bence, olabilir. Tamam, sen böyle dur. Bak şöyle. Hop.
Tamam.
Evet, bu güzel oldu.
<laughs> Tayfa.
Geliyorlar.
Gel gel.
Geldim kaptan.
Gel. Nerede bu çelimsiz ve sıçkan Shrek?
Evet, neredesin pis cüce?
Neredesin?
Kaptan.
Efendim?
Bu kim?
Ne bileyim.
Sen de kimsin be?
Ben bu oyunun anlatıcısıyım.
Anlat o halde.
Anlat anlat.
Ne anlat. Shrek nerede?
Shrek mi?
Evet, Shrek nerede?
Shrek bu tarafa gitti.
Bu tarafa mı gitti?
O tarafa gitti.
Emin misin?
Shrek. Gel Tayfa.
Ben en son orada gördüm.
Shrek.
Shrek! Pis Shrek! Bu tarafta olabilir kaptan.
Neredesin Shrek?
Ama galiba geri gidecekler.
Gel. Burada yok. Dur nerede?
Kaptan!
Efendim.
Bu tarafta yok. Ben şuraya bakayım.
Bak bak. Nerede acaba? Anlatıcı yok orada.
Yok mu? Ben oraya giderken görmüştüm.
Aa, sen ne yapıyorsun orada?
Kaptan!
Efendi.
Bu çok garip bir ağaç.
Gerçekten de çok garip bir ağaçmış. Anlatıcı, bu ağacın adı ne?
O Saklanıyoruz, korsan savaryuz.
Saklanırız, korsan savaryus bu. Gerçekten kendisi de adı kadar garipmiş. Sen ne yapıyorsun gene?
Kaptan, ağacı sallıyorum. Belki meyvesi vardır da düşer yeriz.
Hay senin kafana bizim geminin top güllesi düşsün evet.
Niye?
Ne mi?
Evet, hem de böyle kocaman.
Çok acımasızca kaptan.
Ha, biz hazine peşindeyiz. Yürü lan!
Hayır gelmiyor. Ay!
Çok acıdı.
Yürü, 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 yürü diyorum.
Ay ay. Kaptan yapma yahu. Çok acıyor ama. Ne kadar vahşi bir insansın sen öyle. Tamam gidiyorum.
Yürü.
Ay ay.
Gittiler, gittiler.
Evet, sonunda gittiler. Sana çok teşekkür ederim anlatıcı. Bana yardımcı oldun.
Rica ederim ama senin sandığında ne var? Yani hazinende böyle çok paralar, elmaslar, değerli taşlar mı?
Ne yapacaksın hazinemi canım? Benim hazinem benim için değerli.
Aa öyle mi?
Evet.
Hem ama ben zaten bu oyunun anlatıcısıyım. Ben sen söylemesen de bilirim ki.
Evet, sen arkadaşlarımıza anlat. Benim de çok işim var. İksirimi falan hazırlayacağım.
Tamam o zaman ben anlatıyorum arkadaşlarımıza.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shrek zekasını bilimsel deneylerle kullanan biri. Ve korsanlardan korunmak için kendine bir iksir hazırlıyor. Ve bu iksiri hazırlarken de bir şeyler yapacak, böyle içine bir sürü şey katacak ve ne olacak biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. O zaman orasını izleyip göreceğiz, tamam mı?
Aa, aman uuu.
Aa, Shrek ne oldu? Shrek! Shrek ne oldu sana? Arkadaşlar robot olmuş.
Robot ilacını içti.
Galiba yanlış iksir yaptı. Nereye gitti? Kaybolur, ben onu bulayım hemen. Aa, Shrek şimdi de kuş oldu. Arkadaşlar oyun çok heyecanlı olmaya başlıyor. Ben merak ediyorum. Shrek uçup gidersin, kaybolursun. Buraya gel, seni yakalarım.
Kayboldu. Anneciğim. Ne oluyor?
Aa, arkadaşlar şimdi de bir köpek oldu. Daha ne olacak ben hiç bilmiyorum. Aa, bu azgın bir köpek oldu. İmdat! Yakalamazsın beni.
Batuhan'a oyun. Batuhan'a oyuncu.
Ay, ay yoruldum. Ay o nasıl bir köpekti? Beni kovaladı, kovaladı, kovaladı. Bir oraya koştum, bir buraya koştum. Hiç iksirin etkisi de bitmedi. Ben anlamadım. Bu nasıl ilaçlar yapıyor böyle? Ay Shrek artık bu deneylere son versin değil mi? Böyle olmuyor ki. Hem kuş oluyor, hem köpek oluyor. Zaten robot da oldu değil mi?
Evet.
Ben korkmaya başlıyorum. Bence böyle deneylerden vazgeçsin. Biz korsanlardan korunmak için başka bir şey bulabiliriz belki. Düşünürsek buluruz galiba.
Tuzak.
Aa, garip bir ses geliyor. Aa, korku, Ben. Ay.
Merhaba.
Korkuyorum.
Merhaba.
Bakamayacağım ben sana.
Ben arkadaşın Shrek.
Shrek mi?
Evet, Shrek.
Wow! Shrek, ne oldu sana? Mükemmel gözüküyorsun.
Gerçekten mi?
Kesinlikle çok güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim. Ben de bunu bekliyordum zaten.
Sen kocaman bir dev olmuşsun.
Evet, olmuş değil mi?
Olmuş. Çok iyi olmuş.
Böyle.
Beni tanımasınlar diye.
Korsanlar mı?
Evet, korsanlar beni tanımasın diye kendi yaptığım
Korsanlar.
Ben bunu bir kez istedim.
iksirle dev oldum.
Aa, ne yani? Sen şimdi iyi bir dev misin?
Nasıl yani? Devler kötü mü olur? Nasıl insanların hem iyisi hem kötüsü oluyorsa devlerin de iyisi ve kötüsü olur.
Aa, ben o ne güzel.
Yani ben iyi bir devim.
Ben öyle bilmiyordum. Ama gerçekten çok güzel gözüküyorsun.
Shrek.
Sağ ol.
Ben istedim.
Kesinlikle mükemmelsin.
Var öyle değil mi?
O zaman ne yapalım şimdi? Buraya doğru gidelim.
Bizler korsanız. Ha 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 ha.
Sesi duydun mu?
Duydum. Korsanlar geliyor.
Hadi saklanalım.
Saklanalım mı?
Evet, saklanalım.
Niye ki? Neden saklanıyoruz ki?
Onu şaşırtmak için.
Aa, tamam o zaman. Hadi şaşırtalım onları. Gel saklanalım.
Böyle iyi mi?
Oraya mı?
Gözükmeyiz değil mi?
Bu tarafa saklanalım gel.
Tamam.
Bizler korsanız. La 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 la. Çalar soyarız. La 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 la. Kapıp kaçarız. La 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 la. Haydi Allah hop hop hop. Haydi Allah hop hop hop. Haydi Allah.
Evet, geldik mi kaptan?
Geldik sürüngen tayfa geldik. <laughs>
Sürüngen mi? Kaptan, hani bana öyle kötü lakaplar takmayacaktın?